Ülkemizin durumu şudur efendim. Bu ne renk?
Kırmızı.
Güzel. Bak bunu izleyelim. Güzel anlatıyor.
Ülkemizin durumu şudur efendim. Bu ne renk?
Kırmızı.
Bu kırmızı mı?
Evet abi kırmızı. Abi kırmızı renk.
Oğlum bu ne renk?
Kırmızı abi.
Oğlum bu ne renk?
Abi kırmızı.
Abi. Sen söyle bakalım bu ne renk?
Kırmızı. Kırmızı abi.
Sen söyle bakalım bu ne renk?
Abi bu ne renk?
Yeşil. Ne renkmiş?
Yeşil abi.
Aferin. Ne renkmiş?
Yeşil.
Aferin. Ne renkmiş bu?
Yeşil.
Ne renkmiş?
Yeşil.
Ne renk?
Yeşil.
Bak şimdi.
Aa, ne renk bu?
Yeşil. Yeşil.
Kırmızı. Kırmızı. Çık! Buna zamanında kim yeşil dediyse haindir. Ne renkmiş bu?
Kırmızı.
Ülkenin hali. Ülkemizin durumu şudur efendim.
Ay. Doğru.
O adamın da hakkı yenmez.
İbeksi tier 1 ile 13. ay SA diyor. Aleykümselam canım, hoş geldin. Ayrıl dedim.
Ya mahvettim.
An itibariyle Hamit Duras'ın telefonu burada kendisi.
<laughs> Dedem dedem. Dur sesi kısayım. Öyle sağdan soldan laf yapmayın, sokaklara inin matmazeller sizi. Arkadan tomruğu bir salacağım amına koyayım.
Kestim yavşanların sesini sanki makas. İkonik life, OG yapar. Orijinal star like Abu Bakar. Şöhrete yıkar.
Dünyanın en zengin aileleri.
Yine çamur.
Geliyor.
Geliyor.
Geldi.
Gel.
Ben bunun üzerine şahsım adına 40 milyon lira daha bağışlıyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Necdet o zaman Hazır bağlamışken 40 milyonu yakınımıza da dönerek 50 milyon yapabilir miyiz diye sorayım sana.
Bak.
Sorunun sorunun cevabını biliyorsun zaten. Başka Başka.
Evet, tamam.
Çalışma arkadaşı. Oğlum adam 40 milyonu hani bak 40 TL'ye 50 liraya yükseltelim değil. O 10 milyon arttırıyor. 10 milyon. Bu böyle bir şey olamaz ya. 10 lira ister gibi istiyor ya adam. 10 lira ister gibi istiyor ya. Ha bir de bu sefer gerçekten 80 milyon izliyordu harbiden kanalı. Ne diyeceksin ki orada? Ya bana bile orada atıyorum gelsem arasam desem ki 1 milyon lira bağışlamak istiyorum. Ve dönüp de hani Acun Ilıcalı bana dese ki Barancım bu parayı 2 milyon yapabilir miyiz? Cebimde bir kuruşum olmadan yine hayır diyemem ki. Yine hayır diyemem
Adına da 5 milyon TL taahhüt ediyorum. Toplam 100 milyon TL.
İkincisi de bu 100 milyonu bizim bir şekilde sanki hani o aramızdaki samimiyete dayanarak bir 120 milyona taşıyabiliriz diye düşünüyorum.
Bak. Bak.
Sen ne dersin?
120 olsun diyelim. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize.
Allah razı olsun.
Yaptığımız bu çadır maliyetleri de 80 milyon lira tutacak aşağı yukarı.
Toplam kaç milyon arttırdı adam?
Cihan abi çok vaktim olmadığı için ben hemen sözü keseceğim. 250'yi biz bunu 300'e yuvarlayalım abi.
Nasıl? <laughs> Nasıl yani? 250 300'e mi yuvarlayalım? Abi arada 50 milyon TL fark var. 50 milyon TL.
Hayırlı olsun.
Abi çok teşekkür ediyorum. 300 milyona yuvarladık.
Harbiden big boy. Yemin ederim bir. Oğlum acaba bütün programı Acun Ilıcalı sunsaydı. Oha. Bütün... Neyse. Acun abim harbiden meh diyorum ben. Meh.
Burada ben bir yardım yaptım dün akşam fakat bu yanlış anlaşıldı. Bunu tek
Hala telefonu çalıyor. <laughs> Farkında mısınız titreme sesinin kafe? Ha? Arkadan bız bız bak telefon çalıyor.
Burada ben bir yardım yaptım dün akşam fakat bu yanlış anlaşıldı. Bunu tekrar düzelttik ama ben şu an için onlardan biraz daha esinlenerek arkadaşlarımızın bazısına tepkiler, bazıları teşekkür geliyor. Ben bu 50 bin lirayı 100 bin TL'ye çıkartıyorum. Değil. İş yeri telefonları, cep telefonları susmuyor.
Kral 100 milyar oldu.
Faul oldu. Faul dedim sana.
Ablacım üşümüyor mu ya? Üşümüyor mu ya?
Verir zaten yürüyorum taraflara, arkamda alem.
Bu ne?
Toplamış gülü ve kurumuş zaten. Yokla bak cevabı alacağım aynen. Koltuklar full, arabada gaz pedal.
<laughs> Ya ben bunu niye beğendim? Ya tövbe tövbe ya. Oh. Buraya... Oh! Sigma Edit.
Allah'ım sizi yerim ben. Tiplere bak. Tiplere bak. Yemin ederim var ya, Among Us kablo bağlama görevi gibi. O omuzlar ne oldu? Bunlar ne oğlum? Bu ne?
Hocam çok pardon. Erkekler neden erken boşalma sorunu yaşıyor?
Çünkü erkekler geç boşalmayı bilmiyor. Öncelikle geç boşalmayı öğrenmeleri gerekiyor. Bilinç altında erken boşalmamak mümkün.
Nasıl yani o?
Nasıl
Nasıl yapıldığıyla alakalı hani onu
Nasıl yapacağız onu be?
Onunla da alakalı bir hani bir şey olur.
Detay hadi.
Hani bir arkadaşımın sorunu hocam, bir yardımcı <laughs> olabilirsek yani.
Bir ay boyunca Trend 1'de kalacaksın ama Fırat'ı ya da Ceyda'yı işte bir ay boyunca yalnızca 4 kez göreceksin.
Ya.
Ne? <laughs> Yani soruya göre
Ben de merak ediyorum hangisi?
Fırat'ı ne göreceğim diyor.
<laughs> Bir ay boyunca ama.
Trend 1'i istemem yani. İsterse 20 yıl koysun Trend.
Fark etmez ya.
Ya.
Ben baba ben.
Chat bir şey soruyorum o zaman size. Hazır mısınız? Size 1 milyon TL vereceğim. Tamam mı? 1 mi 2 mi diye soracağım. Şimdi size 1 milyon TL vereceğim. Ama ne bir ya? Daha ikinci şıkkı <laughs> sunmadım Allah Allah. Onu bir ikiye yuvarlayalım. <laughs> Ne oldu amına koyayım? Bütün chatim acun olmuş. Onu bir ikiye yuvarla. Söylüyorum. Sizlere 1 milyon vereceğim. Birinci şık. İkinci şık da şu. Pardon lan, bu böyle olmayacak. Ha, sizlere 1 milyon vereceğim. Ama ömrünüzde beni bir daha görmeyeceksiniz. <laughs>
Şunu 100 milyona yuvarlayalım.
<laughs> Nasıl? Yani bu <laughs> kabul mü? Ben de kabul ederdim bunu. Ama bana 1 milyon verseler chatini bir daha görmek ister misin? Bekle dur. Bunu klip alırsınız, tamam mı? Bozulmamış gibi. Ama bana 1 milyon... Dur ekrandan şunu çekeyim. Ha. Ama bana 1 milyon verseler ve deseler ki bu 1 milyonu alacaksın ama chatini bir daha görmeyeceksin. Ben o zaman derdim ki bu da bir 10 milyonu yuvarlıyor. <laughs> Ya sizi seviyorum. Ben kabul etmem 1 milyona. Ben kabul etmem aga. Haberiniz lan Sıla. Vursanıza şuna. Bir ay time out atsanıza Sıla'ya. Etmem vallahi etmem ya. Bu ne ya? Bu ne ya?
Barış'ım niye sevmiyorsun? Yemin ederim baget. <laughs> Allah çarpsın var ya. Baget.
Bubble gum, sana gelsin double time. Bu nasıl hustle?
Alo.
Efendim?
Balım Melis yapıyor amına koyayım. Ben bir baktım chatte time out yemişim. Ben hiçbir şey yazmadım. Ne yaptı bilmiyorum. Melis izliyordu bilgisayardan yayını.
Tamam, o yedi zaten timeout'ı.
Beni time outlasana Baran.
Yok olmaz.
<laughs> Hadi iyi yayınlar balım, öpüyoruz.
Hadi bay bay. Büyüyecekler. Tamam mı? Çok şey yapmayın. Büyüyecekler. <laughs> Kuzenim yazdı amına.
Rhyme,
<laughs> Kuzenim yazdı.
Gibi gelir çadoman. Aselamun.
Şimdi woman diyeceğim, chat'teki kadınlar laf edecek bana. Beyler aşkı seviyorum dedi. İlk buluşma için çok mu abarttım sizce? Bakalım. Odaklanamadım ablacığım.
Bubble gum, sana gelsin double time. Bu nasıl hustle rhyme?
Ablacığım çok aşko ya. Çok aşko ya. Bu da hani, bu da şov ya bu. Hani bak ben aşko severim. Ona rağmen. Yo çok da aşko değil lan bu arada. Sadece pembe şapkayı bir tık çıkarabiliriz. Bir tık pembe şapkayı çıkarabiliriz sadece.
Yardım toplayacağız. Toplamaya devam ediyoruz. En iyi yaptığımız şeylerden bir tanesi bizim bu. Çünkü bizim Türk milleti olarak genimizde vardır bu zaten.
Moderatör arkadaşlar, adam kötü bir şey yazmadı. Hani haberiniz olsun. Bundan sonra bunu geçen deprem yayınlarında, Ayberk'in yayınında da söyledim. Chat'te yazılan çoğu bana o yapılan toksikliklere kırılmayacağım. Çünkü artık gerçekten bunların bir dert olmadığının farkına vardım. Ya adam gelip bu elemanın yayınları da izlenmez yazar. 2-3 mesaj daha atar. Ya hoşuna gider ya gitmez. Gitmezse çıkar. O yüzden işte banlamanıza bilmem ne gerek yok. Küfür etmemiş, bir şey yapmamış. Sadece fikrini belirtmiş. Hani bunlar gerçekten artık o kadar küçük dertlermiş ki hani bazı şeyleri gördükten sonra inan umurumda değil yani. Gerçekten umurumda değil yani.
Yardım toplayacağız. Toplamaya da devam ediyoruz. En iyi yaptığımız şeylerden bir tanesi bizim bu. Çünkü bizim Türk milleti olarak genimizde vardır bu zaten.
Olsun Anıl'ım, siz dediğimi yapın.
Ama en iyi yaptığımız, az önce de söyledim ben bunu.
Bak.
Diğer bir şeyi de ben buradan belirtmek istiyorum. Unutmayalım.
Bak.
Yani unutmak da bizim yaptığımız şeylerden bir tanesi.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Burak, senden alabilir miyiz?
Burada bir bozuluyor bak ufak. Burada bir ufak bozuluyor. Burada bir ufak bozuluyor.
Çok kısa hocam alalım hemen.
Kapı komşum.
Evet.
Hamit Duras Yeni Çamoluk Otomotiv 50 milyar TL.
Ya abi Allah için. Neydi bu hocamızın ismi neydi? Bana bir söyler misiniz? <laughs> Kusura bakmayın ama. Bana Allah rızası için şu hocanın adını bir söyleyebilir. Unuttum çünkü. Ne o hocamızın adı? Mustafa Karataş mı?
Hangi hoca?
Mustafa hocam. Sizlere tek bir soru <laughs> soracağım. Kapı komşunuzun 50 milyar TL'si olduğu kanaatine nasıl vardınız? <laughs> Hani tamam onlar bir hata yaptı. Hani onlar bir hata yaptı yani. Bunu siz neden dille hani kapı komşum diyorsunuz? 50 milyar TL nasıl olabilir? <laughs> Anladın mı yani? Nasıl olabilir?
Ya mahvettim.
An itibariyle. İzledik.
Ama sen de haklısın. Niye bağlanasın ki bir serseriye?
Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez.
Gözyaşlarım affetmez.
Win. Bu ne ya?
Nasıl yani ya?
Ne?
Kanka
Şerefsizim, ben bunu tek elle kaldıramıyorum. <laughs> Bak ben bunu tek elle kaldıramıyorum bile. Bir suyu bakkalda 5 TL'ye, çarşıda 10 TL'ye, havalimanında ise 25 TL'ye satın alabilirsin. Hepsi sudur ama yerine göre değeri değişir. O yüzden ne zaman değerli olmadığını hissedersen şunu düşün. Belki de yanlış yerdesindir. Aç kapıyı gardiyan. Doğru. Bence güzel bir söz. Efes sana diss attı. Atabilir. Prim vermeyeceğim. Ispartalı Swain TRB ile ilk ay aramıza hoş geldin. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Efes'im, Efes'im. Win.
İstanbul tek bir kişi olsa ve siz de onu yemeğe çıkarsanız ne ısmarlardınız? Bol yeşillikli bir salata. Çünkü İstanbul'un yeşile ihtiyacı var.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Çiçeği Bahçe'nin yeşilliğine devam ediyor.
Ya tamam da ya bu da yani hani nasıl kötü bir taraf gösterebiliriz edit olmuş yani. Ne yap, duvara <laughs> çam ağacı mı koyalım amına?
İstanbul
Çamoluk Otomotiv hisseleri %1 milyon. Taraf belli etme artık. Niye la? Reisçi olduğumu çok mu belli ettim? Demedim de hiç öyle bir şey.
Dedim mi? Kusura bakmayın.
Bu hayatı direnişin rengi bile yeşil. Beni sana kabul edişin delik deşik. Kalbimin attı bu kaçıncı fethedişi. Yeri gelir dertleşir yeri
Win derim ama hani yaştan bir problem.
Alınırsın yapma.
<laughs> Hani win derim ama.
Alınırsın yapma.
Hani win derim ama.
helalleşir. Kıymeti gıyabında elle gösteriş. Seni bana bağlayan çokça serzeniş. Her kafadan
İzlemedik mi? Kanka inan izlemiş olma <laughs> ihtimalimiz yok. Yani burada 15 günlük bir like stoğu var. İmkanı yok, izlemiş olamayız yani.
Var farkına kral tek kişi.
15 gündür yayın açmıyorum çünkü.
Bas damarına görünecek dişi. Masa başı çalışamam, elebaşı benim. İtalyan mafya gibi full takım denim.
Sıla tatlı. Oy! Bir yerde götü gözüktü. Aa dur! Bir dakika. Kral onu bak kaçırdık sanma kral. Kanka bir yerde gözüküyor, durduramıyorum. Ez.
Bakayım ojelerine.
Bu videoyu çekeyim mi lan ben de? Ne eksik?
Var mı Mercedes'in?
Bir tane şey eksik ama.
<laughs> Ne şimdi bir
Daha diğerini sormadım. Mercedes'in var mı?
<laughs> hani iki ürün eksik. İki ürün eksik. Onları da halledersek.
Ürün?
Ne?
Say bakayım. İki tane ürün say bana, hadi bakayım. İki tane ürün say.
<laughs> Ya kadın da çalışacak oğlum.
Çok acil. Hızlı.
Allah Allah. Kadın çalışacak. Ev bakacak. Ben bakacağım. <laughs>
Sorry, I'm not into short guys.
Oha!
Sorry.
Oha!
Sakın dileme özür, ömrümden gitti ömür. Bence sensin ağzıma yakışan en güzel
Öykü güzel kadın ya. Ama şöyle, Öyküde de şöyle negatif bir yön var. Öyküye mesela diyorum ki tam çok güzel kadın, evet. Sonra <laughs> bu geliyor aklıma.
Alena Çökü kim ya?
Efe senin kitleye 15 yaş dedi. Doğru demiş abi. Hani bak şimdi bu kadına bir bakın. Şimdi bir win mi lose mu yazın bakayım. Chat. Mesela win mi lose mu bir yazın. Win değil mi genel olarak? Tamam. Lose diyenler. Şov yapmayın. Bak.
Kız kokuş hadi bana yaklaş, senin içinde var birazcık telaş. Fiyakalı arabam sağ koltuğum boş. Dönüyor devran peşimde koş koş. Biz koşturuyoruz, ritimle basları coşturuyoruz. Bebeğim sana kim baksın, ula tipine bak, vallahi evde kalmışsın.
Ya ben prodüktör olsam şunu bir sorarım. Bro sen ne yapıyorsun ya diye bir sorarım.
Ya bak bence burada kadının bir suçu yok bu arada. Anladın mı?
Prodüktörün de bir şey var gibi yani.
Bence Evet yani.
Hiç sorgulamamış ne yaptığıyla ilgili.
Kanka deprem zamanı yardım için takip etmiştim. Şimdi çıkıyorum takipten, bye. Görüşürüz Kaan'cım. İyi bak kendine. Allah'a emanet ol.
Hey, hold up, I ain't with that.